<laughs> Özgü bu ne? Oy. Aa, bu çok güzel.
Kalp.
Vay.
Aa! Bak of, çok havalı.
Aa. Özgü. <laughs> Annene ulaşamıyorsun. <laughs>
Başı kucaklaşsın.
Vay.
P K X D başlıyor. Bugün P K X D'de sizden gelen fan editlerine bakıyoruz arkadaşlar. Bana yaptığınız ve Maya'ya petlerime yaptığınız bütün editlere bakacağım. YouTube, TikTok, Instagram fark etmez, hepsine bakacağım arkadaşlar. Abone olduysa, like atıldıysa hemen başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı.
Merhaba.
Merhaba, ne haber ha?
İyi Özgü, senden ne haber?
Benden de iyi. Bugün bize yapılan editlere bakacağız.
Hadi be.
Evet. Açıyorum.
Aa.
İlk editimize başlayalım mı?
Başlayalım Özgü.
Dediğim gibi izlenmezse son bölüm.
Bana da yapmışlar mı? Ha? Ne?
İzlenmezse son bölüm olabilir.
<gasps> Gerçekten mi? Vallahi.
Yok şaka.
Arkadaşlar şakaymış. <laughs>
Ya geri zekalı, gerçekten diyorum.
Ha, arkadaşlar izleyin, like atın. Bol like atın ki üste çıksın.
Arkadaşlar. Ve kaç like gelsin bu video?
elli bin.
Ne?
elli bin like gelsin Özgü.
<laughs> Yok artık. <laughs>
<laughs> elli bin.
Ha.
Benim sınırım elli bin Özgü.
Neyse arkadaşlar, Maya elli bin like istiyormuş.
Aa. Evet.
Yapın bari, ne yapalım?
elli bin like yapın arkadaşlar, devamı gelsin. Ha. elli bin like gelmezse sakın devamını çekme Özgü. Sakın çekme.
Arkadaşlar kusura bakmayın, Maya öyle istedi. Maya da bu kanalın bir partisi. elli bin like gelmezse bu videoyu bir daha çekmiyorum.
Aha da buraya püf, tükürdüm.
Ne zaman
elli bin like gelmezse bir daha da çekmeyeceğiz.
Ne zaman elli bin like gel- gelirse geldiği anda o zaman ikinci bölümü gelecek.
Evet. Hay bakalım başlayalım.
Başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk editimize başlayalım.
Özgü bu ne?
Bilmiyorum ki.
<laughs> Özgü bu ne?
Hadi komik edit diyor, bakalım. <laughs>
Aa. <laughs> Özgü bu ne? Özgü. Özgü çok güzel.
Şarkı çok.
Ben bu editi çok sevdim. Kim yapmış?
Özgüş Team Fan dokuz yüz doksan bir.
Şarkı da çok güzel Özgü.
<laughs> Arkadaşlar ne güzel çıkmış.
Vay be.
Bitti.
Çok güzel çıkmışsın Özgü. Ben bu editi çok beğendim.
Ben de on üzerinden
dokuz.
dokuz, çok güzel olmuş. on.
on.
Ay.
Bu ne?
Özgüş ve bütün süper kahramanlar.
Aa, süper kahraman yaptığımız zaman.
Evet.
Vay.
Kırmızı panda. Bak.
Çok güzel. Bendim o, değil mi?
Evet. Layla arkadaşlar, bu Elsa'ydı.
Elsa'ydı o da.
Çok güzel. Aa, iki bin on dokuz ve iki bin yirmi iki.
Aa.
iki bin yirmi üç nerede?
Yok, iki bin yirmi.
Aa, değişmişsin ama değil mi? Bakayım bir.
Şu anda da değiştim.
Vay.
Şimdi de iki bin yirmi ikiye göre değiştim.
Evet. Bakalım iki bin yirmi dörtte Allah korusun ne olacak bize.
Bismillah. <laughs>
Hay bakalım.
Ben de merak ediyorum valla. Bunda star yapmış.
Aa bakalım.
Benim favori kreatörüm. Ya teşekkür ederim.
Vay. Çok güzel. Özgü pembe de çok yakışıyordu.
Evet, pembe de yakışıyordu ama bence mavi daha çok yakıştı.
Vay.
Çok tatlı olmuş, kalp atalım hemen. Bu arada ben izlediğim editlere kalp atıyorum.
Evet. Hay bakalım. Bu ne?
Ne?
Vay, bu da çok güzel.
Çok güzel.
Oy. Aa, bu çok güzel. <laughs> Favori editim bu benim.
Evet, Özgün de alsın. Bu ne?
Aa, bu ne? Ben miyim o kenardaki ya?
Evet. Mayacığım üstünde alınma her editi. Köşede çıkmış burnun.
Aa.
Burnun ucu çıkmış.
Ben yok muyum hiç ya?
Varsın bak şurada.
Aa. E, tamam diğerine geç.
Devam ediyoruz.
Bu ne?
Bilmem. <laughs>
Aa. Özgü korkuyorum.
Bir de ikinci bölümü var Özgün Alsın.
Vay. Aa ben.
Onun adı Maya Yılmaz ve gerçekten çok havalı. Havalı gözlü.
Vay. Havalıyım tabii. Ha.
Mükemmel sesiyle herkesi büyüler.
Ha ha evet.
Ama ne kadar büyülerse de kimse ona yaklaşmıyor.
Aa.
Bayağı yetenekli birisi ve bu konuda çok başarılı.
Vay.
Çok sevimli görünüyor değil mi? Ama bundan pek emin olma.
Aa.
Sana neden kimsenin ona yaklaşmadığını söyleyeyim mi? Maya Yılmaz, Neşeli Yılmaz'ın sevgilisi.
Neden? Vay tabii ki. Ne şey var? Kimse bana yaklaşamaz, bulaşamaz oğlum bana. Değil mi Özgü?
Evet Maya'cığım. Bakalım bu ne?
Bakalım.
Mia yapmış.
Aa.
Vay.
Aa.
Aklıma Erik Dalı oynadığım geldi.
Burada erik dalı mı oynuyorsun?
Hayır Maya'cığım. E, burada seni satıyorum sanırım böyle.
Hadi ya.
Ha evet evet seni sattıktan sonra oynamış.
Yok be, burada erik dalı oynuyorsun burada.
Yok be, Erik Dalı böyle mi oynanıyor Maya?
Hadi ya. İyi öbürüne geç Özgü.
Alındın mı sen?
Yo. Ne kadar da mutlusun Özgü. Beni sattığın an mı?
Evet.
İyi. Tam diğerine geç ya.
Sanki daha mutluydum. Bu kadar mutsuz değildim Maya'yı sattım.
Tamam Özgü geç.
Tamam.
Aa bu ne?
Bakalım. Kalp.
Vay, çok güzel ya.
Çok tatlı olmuş. Bu ne?
Bu ne?
<laughs> Bakışa bak.
Vay!
<laughs>
Ne güzel yapıyorlar değil mi?
Evet.
Ya ben de böyle hazırlamak istiyorum. Bir türlü öğrenemedim Özgü ya.
Allah'ım yarabbim.
Arkadaşlar bana niye hiç yapmıyorsun? Ben yokum burada Özgü ya.
Arkadaşlar Maya edit yapın. Maya kendi edit yapılmasını istediğini izah etti videoda.
Hayır istemiyorum Özgü.
Hayır istemiyorsun yani.
Yok aslında. Yapan olursa iyi olur yani.
Arkadaşlar yapmanızı istiyor, yapıverin Maya'ya da.
Ya istemedim mi Özgü? İstemeden yapayım.
Ama ya.
Ah, değil mi?
<laughs> Aa! Ya Maya bebeklik halin daha tatlı.
Ya. Özgü ne demeye çalışıyorsun? Büyük kalbim tatlı değil mi?
Ya şu tipe bak.
Değil mi? Ne kadar tatlıyım değil mi?
Seni büyütmeyeceğim hiçbir zaman.
Özgü ben kendim büyüteceğim.
Sen küçük kalacaksın.
Hayır.
Küçük kal.
Eninde sonunda o pampslar bitecek değil mi Özgü?
Büyütmeyeceğim Maya.
Ben kendim büyüteceğim Özgü.
Hayır.
Büyüyeceğim ben ya.
Hayır, bir yaşında kalacaksın böyle.
Ya ben büyüyeceğim.
Bir yaşında kalacaksın.
Hayır beş yaşında olacağım ben.
Hayır, bir yaş. Ya hadi, hadi oradan.
Ya git be. Sen kendin küçük be.
Neyse arkadaşlar ya.
Çok seviyorsan kendin küçük gez ya. Aa.
Aa.
Ne kadar güzeliz değil mi?
Ama evet, ay çok sevimsiz ya.
Çok sevimliyim Özgü. Aşk olsun.
Çok tatlıyız.
Ya. Ne kadar iyi arkadaşız değil mi Özgü?
Ya evet.
Ya.
Aa. Hemen de bıraktı elimi. Zehra Yılmaz'ın editiyle devam ediyoruz.
Haydi bakalım.
Hadi bakalım.
Aa.
Sana bakıyorum ya burada bayağı.
Çok güzel çıkmışsın değil mi?
Evet. Niles, Nilece yapmış. Aa.
Ya çok güzel.
Ya.
Vay. Aa. Ne diyor?
Bana laf sokmuş Mayacım, boş ver.
Ne diyor?
Maya'ya eskisi gibi davranmıyorsun demek istemiş.
Ne diyor peki? İstemiş dedin ya, ne diyor?
Maya'ya eskisi gibi davranmıyorsun diyor.
Hani öyle demek istemişti?
Öyle demek istiyor.
Tamam ne demiş, gerçeği ne?
Bir şey dememiş. Ya orada sana bağırdığım kısım var ya.
E?
Sonra da eski zamanı koymuş.
Orada bir yazı vardı, orada ne yazıyordu?
Şarkı Mayacım.
Ha. Desene Özgü ya.
<laughs> Allah Allah.
Aa. Ya. Özgü?
Bu efekt yakıştı bana.
Efekt mi o?
Evet.
Aa, ben gerçek diye.
Yok Maya gerçekten.
<laughs> Gerçek geldi. Özgü gerçek gibi duruyor. Ha. İyi ya, diğerine geç. Aa anne.
Aa, annem.
Yemin telefon sattım.
Aa, aa bak.
Enerjisi sıfır diyor.
Aa.
Duruyorum ya böyle.
Bu karakterin daha güzeldi ha.
Evet.
Ya.
Aa!
Sana şarj etti seni.
Maya yanıma Maya'yı koymuş. Maya beni şarj etmiş. Ay çok güzel.
Aa, evet çok güzelsin burada değil mi?
Evet. Çok beğendim.
Bir daha girsene P K.
Bak of çok havalı.
Aa, Özgü.
Vay.
Ama burada glitch gibisin ha.
Öyleyim zaten. Falan diyormuşum.
<laughs> Değil mi?
<laughs>
Ha. Aa! <laughs> Çok güzel. Özgü bu ne? Çok güzel. Vay. <laughs> Aa, devamı var.
Çok... Kaşım mı yamuk benim burada?
Evet.
<laughs>
Devamı vardı ya, aç.
Bitti.
Ha. Çok güzel olmuş. Kim yapmış bunu?
Ee, İklim Yılmaz. Hepsinin de soyadı Yılmaz.
Allah Allah. Senin soyadın Yılmaz diye fanlar mı?
<laughs> Allah Allah.
Yoksa senin akrabalar mı bu Özgü?
Ya Maya saçma.
Ha?
Saçma ama ne diyorsun Maya?
Aa! İnanamıyorum.
<laughs> Ne diyorsun Maya?
Niye hepsi mi soyadı Yılmaz?
Bilmem.
Aa!
Bir kere Yılmaz Türkiye'deki en yaygın soyadıdır.
Ha.
Ne?
Tamam Özgü.
Maya vallahi arkadaşlar vallahi diye biliyorsunuz Maya yalancı bir insan.
<laughs> Koskoca Özgü işte. Vay be.
Ne diyorsun?
Özgü.
Benim bu kadar akrabam yok.
Vay be. Hepsi de senin akraban ha.
Ya Maya. Bu ne? Aa anne.
Aa annen. Ne yapıyor?
<laughs>
Ya Özgü. Annene ulaşamıyorsun. <laughs>
Annemi öpmeye çalışıyorum. Annem hala böyle.
Bir şeye bakıyor kadın. Ah. Özgü.
Efendim.
Dur ben söyleyeyim. Nerede?
Aa Maya.
Telefon nerede? Ha tamam. Al. Bu ne? <laughs> Özgü. Neyse biber yedin. Hadi gel.
Çok beğendim.
Ha. Vay.
Çok güzel.
Çok güzel yapmış.
Ay saçım çok tatlı olmuş bence ya eski haline göre.
Bence de bu uzun halim, kısa halim bu. Buradan tam görünmüyor biliyor musun? Özgü azıcık böyle yatay tutsan. <laughs>
Kısa, kısa, kısa hali.
Ha kısa. Bakayım bir. Aa tamam. Tamam.
Aha.
Aa kaçırılmışlar ha.
Bakın.
Aa çok güzel.
Kahrolun.
Bu şarkı çok güzel biliyor musun? Bak bir daha açayım.
Biliyorum. Tam yapmışım ama şey. Mısın?
Vay.
Kahrolun.
Kahrolursun. Çivi çivi çakıyorlar derler. Dene bence. Yetmezse kocaman pense. Mahvolursun. Ha. Şarkı güzel diyor Özgü.
Ya Maya, ben seni koyacağım ya.
Yok be.
Çok rahatsız oldum senden.
Hadi devam, devam et, devam et. Aa Gamze.
Esila. Ay çok tatlı.
Vay. Ya.
<laughs>
Çok şeker. Çok güzel değil mi?
Bizi Gamze ablayla çok benzetmişler. Evet benziyoruz.
Evet ben... Yo benzemiyorsunuz Özgü.
Benziyoruz bu arada.
Yo. Bakayım bir. Bakayım sana.
Bak.
Oradan değil be, canlısına bakıyorum. Yo.
Benziyoruz gayet de.
Yo. Hiçbir yer benzemiyor Özgü.
<laughs> Onun burnu küçük, benim burnum kabarık.
Alakam bile yok. E yani. Onun saçı kıvırcık, senin saçın düz.
Ya öyle değil Maya, şey yap. Öf!
Onun gözleri normal, senin gözün büyük.
Ah! Sinirimi alamadım.
Onun dudakları kalın, seninki o kadar kalın değil. Neye benziyor Özgü?
Ya Maya sus be.
Kendi benzetmek için girdiğin hallere bak ya.
Bu ne? Çok havalı.
Aa, çok güzel.
Bakar mısınız?
Vay be.
Of.
Görüyorsun değil mi Özgü?
Nerede benim gözlüğüm?
Yok Özgü.
Sümeyye Yıldırım diye biri yapmış bunda.
Vay bakın. Aa!
Vay. Ne hata yapsam geri sarıyor.
Bak şimdi benim rapim gelecek.
<laughs> Gelme.
Vay.
Tam geri sarıyor.
Geri sarıyor. Mitoloji.
Ben.
Vay çok güzel yapmış.
Çok güzel. Sesim de güzel çıkmış ilk defa, hayret.
on puan verdim buna.
Ben de on. P K X D bomb.
Vay. Ya.
Ya.
Nasıl yapıyorlar bunları ya?
Şimdi programlar var şimdi. Edit programları.
Sen de yapamıyorsun ki.
Ya ben de yapamıyorum evet de.
Evet ya. Senin TikTok videoları çok kötü Özgü.
Ya arkadaş. Biliyorum benden daha güzel.
Sen efekt ekleyemiyorsun Özgü.
Arkadaşlarımız bizim yerime benim attığım TikTok videolarını alıntılayıp efekt ekliyorlar.
Evet ya, senin yeni attığın saç değişim videosu var ya.
Çok güzel oluyor. Vallahi çok güzel.
Ona birisi yapmış var ya. Üf be ne güzel olmuş Özgü.
Evet. Böyle bir anda sallanıyor falan böyle ilk bulanık falan.
Seninki çok sade olmuş.
Evet ya fark ettim.
O efekti de izleyemedik değil mi?
Evet ya bula bulamadık arkadaşlar ya.
Nerede o edit? Neyse geç, belki karşımıza çıkar be.
Boş ver.
Aa! Ne adam?
E sesimi incelttim. O taş görüyor.
Vay! Kalkam kıramadı, hatam takmadı, kırıldı kaçmadı, kraliçe ben değilim anlamadı.
Bu tacı geri al. Bu bir gerçek. <laughs> Nefesim yetmedi Özgü.
<laughs> Çok
Bunu hazmet. Vay be, ne güzel yaptım değil mi Özgü? Bu ne? Vay.
Çok tatlı olmuş.
Çok güzel yapıyorlar.
Ne zaman bana bakmayı kesse. <laughs> Bu gözler ne?
Aa, kör gibisin değil mi orada?
Evet, yaparım.
<laughs> Özgü.
Evet, acılara yürüyorum korkmuyorum şarkısı Alfa'nın.
Vay.
Çok güzel olmuş. Ay çok güzel.
Aa, uzaktayken bilsen nasıl özlerim.
Bir şarkı çok güzel. Uzaktayken bilsen nasıl özlerim.
Bir daha mı tövbe aşık olamam.
Aşık olamam.
Bir daha mı tövbe hayal kuramam.
Bir daha mı tövbe hayal kuramam.
Bir daha mı tövbe aşık olamam.
Bir daha mı tövbe aşık olamam. Bir daha mı tövbe.
Bir daha mı tövbe hayal kuramam. La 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 la.
Ne olursun Maya.
Özgü, sen de söylüyordun. Ne oldu? Niye yalnız bırakıyorsun beni ya?
Niye bağırıyorum Maya? Şarkıyı bitirecektik.
Rezil oldum.
Söyleyecektik ne güzel.
Ya git ya. Geç öbürküne. Ya sen de şarkı markı söylemem ha.
Allah Allah. Kartopu öğütülmüş artık yok.
Aa.
Nova Yılmaz.
Yılmaz. Vay be.
Hayır var. Var, tamam mı?
Kim acaba Nova Yılmaz değil mi Özgü?
Evet.
Nova Yılmaz.
Nova Yılmaz.
Yılmaz ya soyadı. Senin akraban olmasın?
Ya Maya! <laughs> Benim o kadar akrabam var gerizekalı.
Sen akrabalarına kendin için edit hazırlatıp hazırlatıp TikTok'a mı attırıyorsun?
Hayır Maya.
Vay be! Ne güzel yöntem Özgü.
Her kızın dört büyük takıntısı vardır.
Aa.
Doğru bu arada.
Evet. Ne dört? Benimki on tane.
Bakalım. Bir Özgü.
Aa. İki.
İki Özgüş.
Aa. Üç Maya.
Üç Özgü Yılmaz.
Ya.
Dört Maya.
Dört Maya.
Dört Maya'nınki. Aa!
Gene sen.
Anladın mı neyi ima ettiğimi?
Gene sen.
Maya'nınki demiş. Maya'nın sevgilisi anlamında.
Tamam da Özgü. Senin resmin koymuş gene sen.
Evet.
E ben?
İşte.
Ben?
Yani seninle biz sevgiliymişiz öyle.
Ya geç ya.
Anlamadın değil mi?
Ah!
<laughs> Allah.
Vay be.
Benim rüyam. P K X D bitmeyen bir rüya.
Rengarenk dünyam. Ne güzel yapmışım değil mi? Devamını yazabilseydim iyiydi Özgü.
Bu ne Maya ya?
P K X D rap'i. Ah.
Vay.
Vay. Aa!
Ay, ay korktum Maya, o ne öyle?
Çok güzel. Onu nasıl yapmış?
Evet çok güzel yap. Edit Maya'cığım. Edit.
Senin yapamadığın şey değil mi?
Evet. Senin de yapamadığın şey yalnız.
Aa.
<laughs>
Ya geç. Aa.
Ah! Bitmiyor. Güzel gözlerin.
Vay. Uzaklar beni.
Sen bilsen nasıl özlerim. Bir...
Tamam Özgü geç ya.
Tamam Maya. Sen niye söylemedin ki?
Daha sen beni rezil etmiştin değil mi? Ne oldu?
<laughs>
Aa, çok güzel.
Çok güzel.
Ya
Bir de ilk fark etmiyorum Maya, saçım bol ya.
çok güzel bu da.
Beğendim.
Aa.
Ay çok kötü çıkmışım.
Ya güzel.
Ay bir de en yamuk çıktım bunları olmuş.
Ay evet Özgü, ağzın mı yamuk orada senin?
Aa!
Aa. Sen söylüyormuşsun gibi olmuş değil mi?
Çok tatlı. Evet. Aa bak bakayım.
Vay.
Çok tatlı olmuş. Bu ne?
Aa bu ne?
Aa!
Ya. Aa küçüklük hali.
Aa, çok tatlı. Evet.
Özgü senin dişin mi yamuk?
Ya evet orada yamuktu yani.
<laughs> Özgü.
Bak düzeldi. Hatta bir aya çıkıyor.
Hadi ya. Çok merak ediyorum Özgü.
Vay be.
Çok alıştım biliyor musun senin telli haline?
Ben de hep gülüyorum ya böyle, insanlar hep öyle görüyor.
Allah Allah.
Aha arkadaşlar ilk diş telimi taktırdığım zaman da YouTube'daydım.
Evet ya, yamuk yumuktu değil mi dişlerin?
Evet ama.
Şimdi düzeldi. Dişleri çıkınca nasıl olacak acaba?
Evet arkadaşlar.
Bir daha yamulur mu acaba?
Hayır, plak var.
Aa.
<laughs> Gerçekten yamukmuş tipim.
Aa. Çok iyi. Yamuk Özgü.
Tipim yamukmuş evet.
Tipin değil, dişin yamuk.
Bak.
Bak o halini beğenmemiş. Çarpı koymuş üstüne, gördün mü?
Bu halim daha güzel ama.
Evet. Büyüdükçe güzelleşiyorsun Özgü.
Teşekkür ederim. Aa.
Aa bu ne?
Bu ne? <laughs>
Aa Layla mı bu?
Aa evet Layla.
Vay be. Vay be yazıyor, doğru anladım. Layla'ya söyleyeceğim. Ayıcık gibi yapmış.
E, söyle de Mayacığım.
Söyleyeceğim. Adı ne?
Ye- Yeşim.
Yeşim yap. Aa.
<gasps> Seni yemişti.
Aa doğru ya. Yazık ya. Söylemeyeyim ben.
Söyleme. Ayıp olur söyleme.
Doğru. Ay. Yeşime zarar veriyor.
Ay Layla bu videoyu izlemesin Maya, dikkat et.
Neyse hadi geç. Aa.
Hmm. İlk haber şey neydi programı?
Vay haberler.
Evet.
Aa!
Aa, çok güzel.
Bakışları aynı annesi gibi demek istemiş yani.
Vay, güzel olmuş.
<laughs> Aa!
Aa, benim hediyem.
Çok tatlı mı? <laughs>
Ya Özgü,
Ha, bu arada üç ay sonra ne alacaksın?
sen öbürünü beğenmedin mi?
Beğendim.
Niye öyle baktın?
Beğendim. <laughs> Ha, o gün benim moralim bozuktu da.
Niye öyle bakıyorsun orada? Aa, iyi geç Özgü.
Ha ya. Bu arada sen bunu ne hediye alacaksın? üç ay kaldı.
Sen bana ne hediye alacaksın?
<laughs> Ay doğru arkadaşlar.
Benimki dört gün kaldı. Ne hediye alacaksın?
Şey, bakarız.
Ha? Ya geç.
<laughs> Özgüş T V pet çipleri.
Aa.
Neşeli Maya. Favorim.
Vay.
Şakir Mia. Ay. Rıfkı Vesile.
Ya.
Lady Yanık. Aa.
Hangisi?
Vallahi benim favorim Mayneş.
Aa, teşekkür ederim. Aa, bu ne?
Ya.
Vay.
Soyunup giydirdin.
Kim yapmış?
Bakalım Melisa Yılmaz.
Yılmaz. Gene mi Yılmaz?
Arkadaşlar. <laughs>
Vay be Özgü.
Ya yemin ederim ben ben.
Vay be, kendine edit hazırlattırıyorsun ha.
Ya benim akrabalarım değil arkadaşlar. Benim bu kadar akrabam yok be.
Sen aşiretten mi geldin Özgü ya?
<laughs> Ne diyorsun?
Bu ne Yılmaz soyadı ya?
Allah Allah. Arkadaşlar editlerini izlediklerim yoruma yazabilir mi?
Hepsi akraban değil mi Özgü?
Değil.
Neyse yazın arkadaşlar. Aa, yamuk dişin değil mi bu?
Evet.
<laughs> Bakayım.
Vay.
Vay. Küllerinden yeniden doğuyorsun ha.
Evet. Arkadaşlar orada biraz daha böyleydim. Şimdi böyle asil.
Vay.
Biraz daha şey.
Geç bakalım.
Hadi bakalım. Helikopter.
Aa.
<laughs>
Vay Özgü. <laughs> Hep de oynamışsın ha. Değil mi?
Evet ya.
Aa.
Çok tatlı.
Vay.
Vay.
Ah. Yamuk.
Ay çok tatlı.
Vay. Çok tatlı.
Çok beğendim. Teşekkür ederim. <laughs>
Aa. Özgü. Bir dakika ya. Ben böyle miyim? Geç ya.
Ay ya. Dur beğen, beğeneyim de.
Tamam Özgü ya.
Aa, e, ilk halim.
Aa. İlk YouTube'a başlamış.
Evet. Vay.
Vay, ne kadar değişmişsin.
Çok değişmiş. Değil mi? Konuşan petlerini satamazsın.
Seni de sat.
Vay be.
Lady'yi de satmış.
Vay be Özgü. Aa.
Zoe'yi de satmışım. Kartopunu da satmışım. Vesile'yi de satmışım.
Özgü. Dur dur bir. Bir dakika ya.
<laughs>
Sen bizim hepimizi satmışsın.
Evet ama geri geldi.
Sen nasıl insansın Özgü be?
Evet ama geri...
Sen nasıl bir insansın Özgü?
Ama geri geldi mi?
Ay gördüm ay.
Ama Maya çok üzülmek.
Ben bunu gidip pet sepetinde yaymaz mıyım şimdi?
Hayır. Yok yok.
Ay Özgü bizim hepimizi satmış ya.
Yok. Yok. Ay.
Ay hepimizde kötü bir anın var ya Özgü senin.
Ne diyorum Maya? Hayır ya.
Ay sen hepimizi arkadan bıçaklamışsın ya Özgü.
Ben mi? O baş...
Ay bir daha güvenmesinler sana.
Hayır ya.
Ay ben bir söyleyeyim.
Aa, Maya ama nereye lan?
Ay bir dakika dur Özgü, dur dur.
Lan gel lan buraya.
Dur bir dakika dur. Dur Özgü.
Ay arkadaşlar biraz zayıf oldu gibi. Bunu hazırlayan Özgüş T V Beyaz Kalp. Ne istedin Özgüş T V Beyaz Kalp? Mayalarım bozuldu. Al işte. Umarım pet sepetinde beni dışlamazlar arkadaşlar. Çok kötü oldu bu arada. Neyse arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı istiyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.